Evet, önceki gün ifade etmiştik. Her şeyi söyledik. Herkese anlattık. Ya liman yapın, yol yapın, tamam. İhtiyaçtır değildir ayrı konu. Ama buradan taş almayın. Bugün ben konuştum maden mühendisleri, akademisyenlerle. Bu bölgenin taşları hepsi aynı vasıfta. Hepsi bazalt ve bunun yüzde kırkı deniz dolgusuna uygun. E böyle bir zenginlik yok edilerek on beş milyon ton taş alınır mı? Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Bu yanlış bir şey. Baştan beri anlatıyoruz. Herkese anlattık. Uygulamanız da yanlış. Yaptığınız iş de yanlış. Konuşmadığımız valisi, Çevre Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Jandarması, Ulaştırma Bakanlığı, herkese konuştuk, anlattık. Söz, daha söyleyecek sözümüz kalmadı. Şimdi geldim ben burada böyle. Diğer insanlar da almıyorlar. İşte milletvekili dokunulmazlığından faydalanarak geldik buraya oturduk. Makineler sustu. Burada bekleyeceğiz. Ne yapacaklar? Bilmiyorum ne yapacaklar yani. Yani daha evvel de ifade etmiştim. Gücümüzle ilgili orantılı bir şey yapıyoruz. Ben benim yapacağım şey budur. Burada oturdum şimdi. Makinede durdu. Ne kadar duracak? Ne yapacak? Neye karar veriyorlar? Dün geldi bakan burada herkese hakaret etti neredeyse gitti. İnsanlara rüşvet teklif, teklif etti. Yani bıraktık. Yani hukuku mukuku da bıraktık artık ya. En küçük etik, ahlak. İnsanlar rüşvet teklif etti. Yıllardan beri buraya çay fabrikası yapmamışlar. Şimdi gelmiş bugün diyor ki çay fabrikası yapacağız, susun. Ayıp ya. Bunlar nasıl insanlar, nasıl bir uygulama, devlet neyle karşı karşıyayız bilemiyorum.